Jabuticaba, Brezilya'ya özgü, gövdesinde meyve veren oldukça ilginç bir ağaçtır. Bu özelliğiyle diğer meyve ağaçlarından ayrılır. Morumsu siyah renkte olan meyveleri üzümü andırır, hem gövdesinde hem de dallarında yetişir. Tatlı ve hafif ekşimsi bir lezzeti vardır. Genellikle taze tüketilir, reçel, şarap, likör ve meyve suyu yapımında da kullanılır. Gövdesinde meyve vermesi, bu özelliği, jabuticaba'yı diğer meyve ağaçlarından ayıran en belirgin özelliktir. Antioksidanlar, vitaminler ve mineraller açısından zengindir. Türkiye'de jabuticaba yetiştiriciliği henüz yaygınlaşmamış olsa da, uygun iklim koşullarında yetiştirilebilir. Yapraklarını dökmeyen, yerden başlayarak dallanan, açık kahverengi kabuklu bir ağaçtır. Meyveleri olgunlaştıkça mor renge döner ve tatlı bir sahiptir. Doğal olarak tüketildiği gibi reçel, meyve suyu, likör, şarap ve sirke yapımında da kullanılır. Hazmı kolaylaştırır ve antioksidan özelliği sayesinde vücudu serbest radikallere karşı korur. yirmi yıl gibi uzun bir sürede meyve vermeye başlar. İlkbahar ve yaz aylarında çiçek açar ve bol miktarda meyve verir. Hem çiçekleri hem de meyveleriyle adeta bir doğa harikasıdır. Özetle, jabuticaba, hem görünümü hem de besin değeriyle dikkat çeken, dünyada eşi benzeri az bulunan bir ağaçtır. Eğer fırsatınız olursa mutlaka tadına bakmanızı öneririz. Jabuticaba'nın yetiştirilmesi, besin değeri, tarihi veya kültürel önemi hakkında daha fazla bilgi alabilir. Farklı meyveler hakkında bilgi alabilirsin. Jabuticaba, Brezilya üzümü, gövdesinde ve dallarında yetişen mor renkli, yuvarlak meyveleriyle bilinen oldukça ilginç bir ağaçtır. Brezilya'ya özgü olmasına rağmen tropikal iklimlerde yetiştirilmeye uygun olması nedeniyle dünyanın birçok bölgesinde de bulunabilmektedir. beş ila on beş metreye kadar ulaşabilir. Kısa ve kalın bir gövdeye sahiptir. Kalın, parlak yeşil ve karşılıklı dizilmişlerdir. Küçük, beyaz ve kokuludur. Doğrudan gövde ve dallarda oluşur. Mor renkli, yuvarlak, üzüm benzeri bir görünüme sahiptir. İç kısmı beyaz renkli ve suludur. Tropikal ve subtropikal iklimleri sever. İyi drene olan, humusça zengin topraklarda yetişir. Bol sulama gerektirir. Tatlı ve hafif ekşimsi bir tadı vardır. Vitamini, demir, potasyum gibi mineraller açısından zengindir. Ayrıca antioksidan özelliği bulunur. Taze olarak tüketilebilir, reçel, şarap, likör, dondurma yapımında kullanılır. Bağışıklık sistemini güçlendirir. Sindirimi kolaylaştırır. Cilt sağlığını korur. Toplandıktan sonra kısa sürede bozulduğu için taze tüketilmesi veya işlenmesi gerekir. Ülkemizde yaygın olarak bulunmaz. Özel fidanlıklarda yetiştirilir. Jabuticaba tohumdan veya çelikle çoğaltılabilir. Tohumdan üretim daha uzun sürerken, çelikte üretim daha hızlı sonuç verir. Tropikal ve subtropikal iklimler uygun olacaktır. İyi drene olan, humusça zengin topraklarda yetiştirilmelidir. Güneşli veya yarı gölge yerleri sever. Daha fazla bilgi için abone olmayı unutmayın.